Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yarı arabamızı gösteriyoruz. Şöyle bakın. Bakın arkadaşlar, biraz da yakınlaşalım. İlk önce bu şuralara falan oturabiliyoruz. Bak şuralara. Bunda içine oturabiliyoruz sadece. Bunda da içine oturabiliyoruz. Bunda dörtlü yere oturabiliyoruz arkadaşlar. Bunda ikili yere. Bunda da ikili yer. Bakın burada polis arabası var. Bakın burada Spider-Man.
Çok gerçekçi.
Sonradan şu Kaptan Amerika. Bakın arkadaşlar, şunlar var şöyle.
Gerçekçi değil mi?
Bakın arkadaşlar şöyle. Motorumuz da var arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar bir de bakın. Şu şöyle. Bu da Ferrari. Bakın polis arabamız var. Bir de şunlar var arkadaşlar. Bakın. Bakın şöyle şöyle.
Jeep var.
Bir de Jeep var arkadaşlar. Şöyle iki tane, dört tane. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.